Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İkinci makam İsmi Azam noktasında tevhidin ispatına muhtasar bir işarettir. Birinci kelime La ilahe illallah da bir tevhid-i uluhiyet ve mabudiyet vardır. Şu mertebenin gayet kuvvetli bir bürhanına şöyle işaret ederiz ki, şu kainat yüzünde hususan zeminin sayfasında gayet muntazam bir faaliyet görünüyor ve gayet hikmetli bir hallakiyet müşahede ediyoruz ve gayet intizamlı bir fetahiyet, yani her şeye layık bir şekil açmak ve suret vermek aynen yakın görüyoruz. Hem gayet şefkatli, keremli, rahmetli bir vehhabiyet ve ihsanat görüyoruz. Öyleyse biz zarure şu hal ve şu keyfiyet, faal, hallak, fettah, vehhab bir Zat-ı Zülcelal'in vücubu vücudunu ve vahdetini ispat eder, belki ihsas eder. Evet, mevcudatın mütemadiyen zevalleri, tazelenmeleri gösteriyor ki, o mevcudat bir sani kaderin kutsi esmasının cilveleri ve envar-ı esmayesinin gölgeleri ve ef'alinin eserleri ve kalemi kader ve kudretinin akışları ve sayfeleri ve cemali kemalinin ayneleridir. Şu hakikat-ı uzmaya ve şu tevhidin mertebe-i ulyasına şu kainatın sahibi bütün gönderdiği mukaddes kitaplar ve suhuflarıyla o tevhidi gösterdiği gibi, bütün ehli hakikat ve kamilinin nevi beşer tahkikatlarıyla ve keşfiyatlarıyla aynı mertebe-i tevhidi gösteriyorlar. Ve kainat dahi acz ve fakrıyla beraber mazhar olduğu daimi mucizat sanatın ve havarık-ı iktidar hazain-i servetin şehadetiyle aynı mertebe-i tevhide işaret eder. Demek şahidi ezeli bütün kütüp ve suhufuyla ve ehli şuhud bütün tahkikat ve küşufuyla ve alem-i şehadet bütün muntazam ahval ve hakimane şuunatıyla o mertebe-i tevhide bil icma ittifak ediyorlar. İşte o vahid-i ahadi kabul etmeyen ya nihayetsiz ilahları kabul edecek veyahut ahmak sofistayı gibi hem kendini hem kainatın vücudunu inkar edecek. İkinci kelime vahdehu. İşte şu kelime sarih bir mertebe-i tevhidi gösterir. Şu mertebeyi dahi azami bir surette ispat eden gayet kuvvetli bir bürhanla şöyle işaret ederiz ki, biz gözümüzü açtıkça, kainat yüzüne nazarımızı saldırdıkça, en evvel gözümüze ilişen am ve mükemmel bir nizamdır ve şamil hassas bir mizandır görüyoruz. Her şey dakik bir nizam ile hassas bir mizan ve ölçü içindedir. Daha bir parça dikkat-i nazar ettikçe yeniden yeniye bir tanzim ve tevziniyet gözümüze çarpıyor. Yani birisi intizam ile o nizamı değiştiriyor ve tartıyla o mizanı tazelendiriyor. Her şey bir model olup Pek kesretli muntazam ve mevzun suretler giydiriliyor. Daha ziyade dikkat ettikçe o tanzim ve tevzin altında bir hikmet ve adalet görünüyor. Her harekette bir hikmet ve maslahat gözetiliyor. Bir hak, bir fayda takip ediliyor. Daha ziyade dikkat ettikçe gayet hakimane bir faaliyet içinde bir kudretin tezahüratı ve her şeyin her şe'nini ihata eden gayet muhit bir ilmin cilveleri nazar-ı şuurumuza çarpıyor. Demek bütün mevcudattaki şu nizam ve mizan, umuma am ve bir tanzim ve tevzini ve o tanzim ve tevzin am bir hikmet ve adaleti ve o hikmet ve adalet bir kudret ve ilmi gözümüze gösteriyor. Demek bir kadir-i külli şey ve bir alim-i külli şeyin şu perdeler arkasında akla görünüyor. Demek bir kadir-i külli şey ve bir alim-i külli şey şu perdeler arkasında akla görünüyor. Hem her şeyin evveline ve ahirine bakıyoruz. Hususan zihayat nevinde görüyoruz ki başlangıçları, asılları, kökleri, hem meyveleri ve neticeleri öyle bir tarzdadır ki güya tohumları, asılları birer taife, birer program şeklinde bütün o mevcudatın cihazatını tazammun ediyor ve neticesinde ve meyvesinde yine bütün o zihayatın manası süzülüp onda tecemmü eder, tarihçe hayatını ona bırakır. Güya onun aslı olan çekirdeği desatir-i icadiyesinin bir mecmuasıdır ve meyvesi ve semeresi ise evamir-i icadiyesinin bir fihristesi hükmünde görüyoruz. Sonra o zihayatın zahirine ve batınına bakıyoruz. Gayet derecede hikmetli bir kudretin tasarrufatı ve nafiz bir iradenin tasviratı ve tanzimatı görünüyor. Yani bir kuvvet ve kudret icat eder, bir emir ve irade suret giydirir. İşte bütün mevcudat böyle evveline dikkat ettikçe bir ilmin tarifenamesi ve ahirine dikkat ettikçe bir saniyin planı ve beyannamesi ve zahirine baktıkça bir fail-i muhtarın ve müridin gayet sanatlı ve tenasüplü bir hulle-i sanatı ve batınına baktıkça bir kadirin gayet muntazam bir makinesini müşahede ediyoruz. İşte şu hal ve şu keyfiyet bir zarure ve bilbedaha ilan eder ki hiçbir şey, hiçbir zaman, hiçbir mekan bir tek Sani Zülcelal'in kabzayı tasarrufundan hariç olamaz. Her bir şey ve bütün eşya, bütün şuunatıyla bir kadir-i müridin kabzayı tasarrufunda tedbir edilir ve bir Rahman Rahim'in tanzimiyle ve lütfuyla güzelleştiriliyor ve bir Hannan-ı Mennan'ın tezyiniyle süslendiriliyor. Evet, başında şuur ve yüzünde gözü bulunana şu kainat ve şu mevcudattaki nizam ve mizan ve tanzim ve tevzin bir tek yekta, vahid, ahad, kadir, mürid, alim, hakim bir zatı vahdaniyet mertebesinde gösterir. Evet, her şeyde bir birlik var. Birlik ise biri gösterir. Mesela dünyanın lambası olan güneş birdir. Öyleyse dünyanın maliki dahi birdir. Mesela zemin yüzündeki zihayatların hizmetçileri olan hava, ateş, su birdir. Öyleyse onları istihdam eden ve bizlere musahhar eden dahi birdir. Üçüncü kelime la şerike leh. Şu kelimeyi 32. sözün birinci makamı gayet kuvvetli ve şaşalı bir surette ispat ettiğinden ona havale ederiz. Onun fevkinde beyan olamaz, ondan daha ileri beyana lüzum yok ve izah edilmez.
Dördüncü kelime lehül mülku. Yani ferşten arşa, seradan süreyyaya, zerrattan seyyarata, ezelden ebede kadar her bir mevcut semavat ve arz, dünya ve ahiret her şey onun mülküdür. Malikiyet mertebe-i uzması tevhid-i azam suretinde onundur. Şu mertebe-i uzmayı malikiyet ve makamı azam-ı tevhidin bir hücre-i kübrası, latif bir zamanda ve latif bir hatırada Arabi ibaresinde şu acizin hatırına ilka edildi. O latif hatıranın hatırı için aynı ibareyi Arabi'yi kaydedip sonra mealini yazacağız. Lehül mülku li enne zâkel âlemil kebîre kehâzel âlemi sagîri mesnu'a kudretihi mektuba kaderihi ibda'uhu lizâke seyyaruhu mesciden icaduhu lihaza seyyaruhu saciden inşa'uhu lizâke seyyare zâlekel milken icaduhu lihaza seyyaruhu memluken san'atuhu fi zâke tezaheret kitaben sibgatuhu fi haza tezaheret hitaben kudretuhu fi zâke tuzhiru hişmetehu rahmetuhu fi haza tunzimu nimetehu hişmetuhu fi zâke teşhedü huvel vahidu nimetehu fi haza tu'linu huvel ahadu sikketuhu fi zâke fil kulli vel eczai hatemuhu fi haza fil cismi vel a'dai. Birinci fıkra zâkel âlemel kebîre ilâhir. Yani şu kainat denilen alem-i ekber ve insan denilen onun misal-i musaggarı olan alem-i asgar, kudret ve kader kalemiyle yazılan afaki ve enfüsi vahdaniyet delailini gösteriyorlar. Evet, kainattaki sanat-ı muntazamanın küçük bir mikyasta numunesi insanda vardır. O daire-i kübradaki sanat, sani vahide şehadet ettiği gibi, şu insanda olan küçük mikyastaki hurdebini sanat dahi yine o saniye işaret eder, vahdetini gösterir. Hem nasıl ki şu insan gayet manidar bir mektup-u Rabbanidir, muntazam bir kaside-i kaderdir, öyle de şu kainat dahi aynı o kalemi kaderle fakat büyük bir mikyasta yazılmış muntazam bir kaside-i kaderdir. Hiç mümkün müdür ki hadsiz alamet-i farika ile bütün insanlara bakan şu insan yüzündeki sikke-i vahdete ve bütün mevcudatı omuz omuza, el ele, baş başa veren kainat üstündeki hatem-i vahdaniyete vahid-i ahad'den başka bir şeyin müdahalesi bulunsun? İkinci fıkra İbda'uhu lizake ilahir. Meali şudur. Sani hakim alem-i ekberi öyle bedi bir surette halk edip ayat-ı kibriyasını üstünde nakşetmiş ki kainatı bir mescid-i kebir şeklinde döndürmüş ve insanı dahi öyle bir tarzda icat edip ona akıl vererek onunla o mucizat sanatına ve o bedi kudretine karşı secde-i hayret ettirerek ona ayat-ı kibriyayı okuturup kemerbeste-i ubudiyet ettirerek o mescid-i kebirde bir abd-i sacid fıtratında yaratmıştır. Hiç mümkün müdür ki şu mescid-i kebirin içindeki sacitlerin, abidlerin, mabud-u hakikileri o sani vahid-i ahad'dan başkası olabilsin? Üçüncü fıkra inşa'uhu lizake ilahir. Meali şudur ki O Malikül Mülk-i Zülcelal alem-i ekberi bahusus küre-i arz yüzünü öyle bir surette inşa ederek yapmıştır ki birbiri içinde hadsiz daireler olup her bir daire bir tarla hükmünde olup vakit be vakit, mevsim be mevsim, asır be asır eker, biçer, mahsulat alır, mütemadiyen mülkünü çalıştırır, tasarruf eder. En büyük daire olan zerrat alemini bir tarla yapıp her zaman kainat kadar mahsulatı kudretiyle, hikmetiyle onda eker, biçer, kaldırır, alemi şehadetten alemi gayba, daire-i kudretten daire-i ilme gönderir. Sonra mutavassıt bir daire olan zemin yüzünü aynen öyle bir mezra yapmış ki mevsim be mevsim alemleri, envaları içinde eker, biçer, kaldırır. Manevi mahsulatını dahi gaybi, uhrevi, misali ve manevi alemlerine gönderir. Daha küçük bir daire olan bir bahçeyi yine 100 defa, 1000 defa kudretle doldurup hikmetle boşalttırıyor. Daha küçük bir daire olan bir zihayatı, mesela bir ağacı, bir insanı 100 defa onun kadar ondan mahsulat alır. Demek o Malikül Mülk-ü Zülcelal küçük büyük, cüz'i külli her şeyi birer model hükmünde inşa ederek yüzler tarzda taze taze nakışlarla münakkaş mensucat sanatını onlara giydirir, cilve-i esmasını, mucizat-ı kudretini izhar eder. Kendi mülkünde her bir şeyi birer sayfa hükmünde inşa etmiş, her sayfada yüzer tarzda manidar mektubatını yazar, hikmetinin ayatını izhar eder, zişuurlara okutturur. Şu alem-i ekberi mülk şeklinde inşa etmekle beraber şu insanı dahi öyle bir surette halk etmiştir ve ona öyle cihazat ve aletler ve havas ve hissiyatlar ve bilhassa nefis, heva ve ihtiyaç ve iştiha ve hırs ve dava vermiştir ki o geniş mülkünde bütün mülke muhtaç bir memlük hükmüne getirmiştir. İşte hiç mümkün müdür ki pek büyük olan alem-i zerrattan ta bir sineğe kadar bütününü mülk ve tarla yapan ve küçük insanı o büyük mülke nazır ve müfettiş ve çiftçi ve tüccar ve dellal ve abid ve memlük yaptıran ve kendine muhterem bir misafir ve sevgili bir muhatap ittihaz eden o Malikül Mülk-i Zülcelal'dan başka o mülke tasarruf edip o memlüke seyid olabilsin. Dördüncü fıkra san'atuhu fizake ilahir ibaresidir. Mali şudur ki Sani Zülcelal'in alem-i ekberdeki sanatı o derece manidardır ki o sanat bir kitap suretinde tezahür edip kainatı bir kitabı kebir hükmüne getirdiğinden aklı beşer hakiki fenni hikmet kütüphanesini ondan aldı ve ona göre yazdı. Ve o kitab hikmet o derece hakikatle bağlı ve hakikatten medet alıyor ki büyük kitab-ı mübinin bir nüshası olan Kur'an-ı Hakim şeklinde ilan edildi. Hem nasıl ki kainattaki sanatı kemal intizamından kitap şekline getirdi, insandaki sıbgatı ve nakş-ı hikmeti dahi hitap çiçeğini açtı. Yani o sanat o derece manidar ve hassas ve güzeldir ki o makine-i zihayattaki cihazatı fonograf gibi nutka geldiği söylettirdi.
Ve öyle bir ahsen-i takvim içinde bir sıbgay-ı Rabbaniye vermiş ki, o maddi, cismani, camit kafada manevi gaybi hayatlar olan beyan ve hitap çiçeği açıldı. Ve o insan kafasındaki kabiliyeti nutku beyana o derece ulvi cihazat ve istidat verdi ki, Sultan Ezeli'ye muhatap olacak bir makamda inkişaf ettirdi. Terakki verdi. Yani fıtrat-ı insaniyedeki sıbgat-ı Rabbaniye hitap-ı ilahi çiçeğini açtı. Hiç mümkün müdür ki kitap derecesine gelen bütün mevcudattaki sanata ve hitap makamına gelen insandaki o sıbgata vahid-i ahad'dan başkası karışabilsin? Haşa. Beşinci fıkra kudretuhu fizake ilahir ibaresidir. Meali şudur ki kudret-i ilahiye alem-i ekberde haşmet-i rububiyetini gösteriyor. Rahmet-i Rabbaniye ise alem-i asgar olan insanda nimetleri tanzim ediyor. Yani saniyin kudreti kibriya ve celal noktasında kainatı öyle muhteşem bir saray şeklinde icat ediyor ki, güneşi büyük bir elektrik lambası, kameri kandil ve yıldızları mumlar, meyveleriyle yıldızlar elektrikler ve zemin yüzünü bir sofra, bir tarla, bir bahçe, bir haliçe ve dağları birer mahzen, birer direk, birer kale ve hakeza bütün eşyayı büyük bir mikyasta o büyük sarayın levazımatı şekline getirerek şaşalı bir surette haşmet-i rububiyetini gösterdiği gibi, cemal noktasında rahmeti dahi en küçük zihayata kadar her ziruha enva nimetini verir, onun ile tanzim eder. Baştan aşağıya kadar nimetlerle süsleyip lütuf ve keremle tezyin eder ve o haşmet-i celaliyeye karşı cemal-i rahmetini o küçücük lisanlarla o büyük lisana karşı çıkarır. Yani güneş ve arş gibi büyük cirimler haşmet lisanıyla Ya Celil, Ya Kebir, Ya Azim dedikleri vakit sinek ve semek gibi o küçücük zihayatlar dahi rahmet lisanıyla Ya Cemil, Ya Rahim, Ya Kerim diyerek o musikayı kübraya latif namatlarını katıyorlar, tatlılaştırıyorlar. Yani güneş ve arş gibi büyük cirimler haşmet lisanıyla Ya Celil, Ya Kebir, Ya Azim dedikleri vakit sinek ve semek gibi o küçücük zihayatlar dahi rahmet lisanıyla Ya Cemil, Ya Rahim, Ya Kerim diyerek o musikayı kübraya latif namatlarını katıyorlar, tatlılaştırıyorlar. Hiç mümkün müdür ki o Celil-i Zülcemal'den ve o Cemil-i Zülcelal'den başka bir şey kendi başıyla şu alemi ekber ve asgara icat cihetinde müdahale edebilsin? Haşa. Altıncı fıkra hişmethu fizake ilahir ibaresidir. Meali şudur ki yani kainatın heyeti mecmuasında tezahür eden haşmet-i rububiyet vahdaniyeti ilahiye ispat edip gösterdiği gibi zihayatların cüz'iyatlarına mukannen erzaklarını veren nimet-i Rabbaniye dahi ehadiyet-i ilahiyeyi ispat edip gösterir. Vahidiyet ise bütün o mevcudat birinindir ve birine bakar ve birinin icadıdır demektir. Ehadiyet ise her bir şeyde Halık-ı külli şeyin ekser esması tecelli ediyor demektir.
Ahadiyet ise her bir şeyde Halık-ı külli şeyin ekser esması tecelli ediyor demektir. Mesela güneşin ziyası bütün zeminin yüzünü ihata ettiği haysiyetiyle vahidiyet misalini gösterir ve her bir şeffaf cüzde ve su katrelerinde güneşin ziyası ve harareti ve ziyasındaki yedi rengi ve bir nevi gölgesi bulunması ahadiyet misalini gösterir ve her bir şeyde hususan zihayatta ve bilhassa her, her bir insanda o saninin ekser esması onda tecelli ettiği cihette ehadiyeti gösterir. İşte şu fıkra işaret eder ki, kainatta tasarruf eden haşmet-i rububiyet, o koca güneşi şu zemin yüzündeki zihayatlara bir hizmetkar, bir lamba, bir ocak ve koca küre-i zemini onlara bir beşik, bir menzil, bir ticaretgah ve ateşi her yerde hazır bir aşçı ve dost ve bulutu süzgeç ve murdia ve dağları mahzen ve ambar ve havayı zihayata enfas ve nüfusa yelpaze ve suyu yeniden hayata girenlere süt emziren daye ve hayvanata ab hayat veren bir şerbetçi hükmüne getiren rububiyet-i ilahiye gayet vazıh bir surette vahdaniyet-i ilahiyeyi gösterir. Evet, Halık-ı Vahid'den başka kim güneşi arzlara musahhar bir hizmetkar eder? Ve o Vahid-i Ehad'dan başka kim havayı elinde tutar, pek çok vazifelerde tavzif edip, ruh-i zeminde çevik çalak bir hizmetkar eder? Ve o Vahid-i Ehad'dan başka kimin haddine düşmüştür ki ateşi aşçı yapsın ve kibrit başı kadar bir zerrecik ateşe binler batman eşyayı yuttursun ve hakeza. Her bir şey, her bir unsur, her bir ecram-ı ulviye o haşmet-i rububiyet noktasında Vahid-i Zülcelal'i gösterir. İşte celal ve haşmet noktasında vahidiyet göründüğü gibi cemal ve rahmet noktasında dahi nimet ve ihsan ahadiyet-i ilahiyeyi ilan eder. Çünkü zihayatta ve bilhassa insanda o derece sanat-ı camia içinde hadsiz enva nimeti anlayacak, kabul edecek, işleyecek cihazat ve aletler vardır ki bütün kainatta tecelli eden bütün esmasının cilvesine mazhardır. Adeta bir noktayı mihrakiye hükmünde bütün esma-i hüsnayı birden mahiyetinin aynasıyla gösterir ve onunla ahadiyet-i ilahiyeyi ilan eder. Yedinci fıkra: Sikethu fizake fil külli vel eczai hatemu fi haza fil cismi vel a'dai. Meali şudur ki Sani Zülcelal alem-i ekberin heyet-i mecmuasında bir sikke-i kübrası olduğu gibi bütün eczasında ve envaında dahi birer sikke-i vahdet koymuştur. Alem-i asgar olan insanın cisminde ve yüzünde birer hatem-i vahdaniyet bastığı gibi her bir azasında dahi birer mührü vahdeti vardır. Evet, o Kadir-i Zülcelal her şeyde, külliyatta ve cüz'iyatta, yıldızlarda ve zerrelerde birer sikke-i vahdet koymuştur ki ona şehadet eder ve birer mühr-ü vahdaniyet basmıştır ki ona delalet eder. Şu hakikat-i uzma 22. sözde ve 32. sözde ve 33. mektubun 33 adet penceresinde gayet parlak ve kat'i bir surette izah ve ispat edildiğinden onlara havale edip sözü keser, burada hatime veririz.
Beşinci kelime lehül hamdu, yani bütün mevcudatta sebebi medih, methü sena olan kemalat O'nundur. Öyleyse hamd dahi O'na aittir. Ezelden ebede kadar her kimden her kime karşı gelen ve gelecek methü sena O'na aittir. Çünkü sebebi medih olan nimet ve ihsan ve kemal ve cemal ve medar hamd olan her şey O'nundur, O'na aittir. Evet, ayat-ı Kur'aniyenin işaretıyla bütün mevcudattan daimi bir surette dergah-ı ilahiyeye giden bir ubudiyettir, bir tesbihtir, bir secdedir, bir duadır ve bir hamd-ı senadır ki daimi o dergaha gidiyor. Şu hakikati tevhidi ispat eden bir bürhan-ı azama şöyle işaret ederiz ki, şu kainata baktığımız vakit bağıştan şeklinde sakfı ulvi yıldızlarla yıldızlanmış, zemini zinetli mevcudatla şenlenmiş surete görünüyor. İşte şu bağıstandaki muntazam nurani ecram-ı ulviye ve hikmetli ve zinetli mevcudat-ı süfliye umumen her bir lisan mahsusuyla derler ki biz bir Kadir-i Zülcelal'in mucizat-ı kudretiyiz, bir Halık-ı Hakim ve bir Sani Kadir'in vahdetine şehadet ederiz. Ve şu bağıştan alem içindeki küre-i arza bakıyoruz, görüyoruz ki bir bahçe şeklinde rengarenk yüz binler süslü çiçekli nebatat taifeleri onda serilmiş ve çeşit çeşit yüz binler enva hayvanat onda serpilmiştir. İşte şu zemin bahçesinde bütün o süslü nebatat ve zinetli hayvanat muntazam suretleriyle ve mevzun şekilleriyle ilan ediyorlar ki biz bir tek saniye hakimin sanatından birer mucizesi, birer harikasıyız ve vahdaniyetin birer dellalı, birer şahidiyiz. Hem o bahçedeki ağaçların başlarına bakar görürüz ki gayet derecede alimane, hakimane, kerimane, latifane, cemilane yapılmış muhtelif suretlerde meyveleri, çiçekleri görüyoruz. İşte şunlar bilumum bir lisan ile derler, bir lisan, işte şunlar bilumum bir lisan ile ilan ederler ki biz bir Rahman-ı Zülcemal'in ve bir Rahim-i Zülkemal'in muciznuma hediyeleriyiz, hayretnuma ihsanlarıyız. İşte Bağıstan-ı kainattaki ecram ve mevcudat ve küre-i arz bahçesindeki nebatat ve hayvanat ve eşcar ve nebatatın başlarındaki ezhar ve semerat nihayet derecede yüksek bir sada ile şehadet eder, ilan eder derler ki bizim Halık'ımız ve musavvirimiz ve bizi hediye veren Kadir-i Zülcemal Hakimi bir misal, Kerim-i Pürneval her şeye kadirdir, hiçbir şey ona ağır gelmez. Hiçbir şey daire-i kudretinden hariç olamaz. Kudretine nispeten zerreler, yıldızlar birdir. Külli cüz'i kadar kolaydır, cüz kül kadar kıymetlidir. En büyük en küçük kadar kudretine nispeten rahattır. Küçük büyük kadar sanatlıdır. Belki sanatça bazı küçük büyükten daha büyüktür. Bütün mazideki acayip kudreti olan vukuat şehadet eder ki, o kadri mutlak bütün istikbaldeki acayip imkanata muktedirdir. Dünü getiren yarını getirdiği gibi, maziyi icat eden o zat kadir, istikbali dahi icat eder. Dünyayı yapan o sani hakim ahireti de yapar.
Evet, mabudu bil hak yalnız o Kadir-i Zülcelal olduğu gibi, mahmudu bil itlak yine yalnız odur. İbadet ona mahsus olduğu gibi, hamdü sena dahi ona hastır. Hiç mümkün müdür ki semavat ve arzı halk eden bir sani hakim, semavat ve arzın en mühim neticesi ve kainatın en mükemmel meyvesi olan insanları başıboş bıraksın, esbab ve tesadüfe havale etsin, hikmet-i bahiresini abesiyete kalbetsin, haşa. Hiç mümkün müdür ki hakim, alim bir zat bir ağacı gayet ehemmiyetle tedbir ve tasvir edip ve gayet derecede hikmetle idare ve terbiye ettiği halde o ağacın gayesi faydası olan meyvelerine bakmayıp ehemmiyet vermesin, hırsız ellere, boş yerlere dağılsın, zayi olsun. Elbette bakmamak, ehemmiyet vermemek olamaz. Çünkü ağaca ehemmiyet vermek meyveleri içindir. İşte şu kainatın zişuru ve en mükemmel meyvesi ve neticesi ve gayesi insandır. Şu kainatın sani hakimi mümkün müdür ki şu zişur meyvelerin meyveleri olan hamd ve ibadeti, şükür ve muhabbeti başkalarına verip hikmet-i bahiresini hiçe indirsin veyahut kudret-i mutlakasını acize kalbettirsin veyahut ilmi muhitini cehle çevirsin 100.000 defa haşa. Hiç mümkün müdür ki şu kainat sarayının binasındaki makasıd-ı Rabbaniye'nin medarı olan zişur ve zişurun serfirazı olan nevi insanın mazhar olduğu nimetlere mukabil izhar ettikleri şükür ve ibadeti o saray kainatın saniinden başkasına gitsin ve o sani Zülcelal o gayetül gaye olan şükür ve ibadeti başkalara gitmesine müsaade etsin. Hem hiç mümkün müdür ki hadsiz enva nimetiyle kendini zişurlara sevdirsin ve hadsiz mucizat-ı sanatıyla kendini onlara tanıtırsın, sonra onların şükür ve ibadetlerini, hamd ve muhabbetlerini, marifet ve minnettarlıklarını esbaba ve tabiata terk edip ehemmiyet vermesin, hikmetli mutlakasını inkar ettirsin, saltanat rububiyetini hiçe indirsin, 100.000 defa haşa ve kella. Hiç mümkün müdür ki bir baharı halk edemeyen ve bütün meyveleri icat edemeyen ve yeryüzünde sikkeleri bir olan bütün elmaları inşa edemeyen, onların bir misali musaggarı olan bir elmayı halk edip ve o elmayı nimet olarak birisine yedirsin, şükrünü kazansın, mahmudu bil itlak olana, mahmudu bil itlaka hamd noktasında iştirak etsin. Haşa, çünkü bir elmayı halk eden kim ise bütün dünyaya gelen elmaları icat eden yine o olabilir. Çünkü sikke birdir. Hem elmaları icat eden kim ise bütün dünyadan medar rızık olan hububat ve semeratı halk eden yine odur. Demek en küçük cüz'i bir zihayata, en cüz'i bir nimeti veren doğrudan doğruya kainatın halıkıdır ve Rezzak-ı Zülcelal'dir. Öyleyse şükür ve hamd doğrudan doğruya ona aittir. Öyleyse hakikat-ı kainat daima hak lisanıyla der: Lehul hamdu min kulli ahadin minel ezeli ilel ebed. Altıncı kelime yuhyi, yani hayat veren yalnız odur. Öyleyse her şeyin halıkı dahi yalnız odur. Çünkü kainatın ruhu, nuru, mayesi, esası, neticesi, hülasası hayattır. Hayatı veren kim ise bütün kainatın halıkı da odur. Hayatı veren elbette odur, hayy-u kayyumdur. İşte şu mertebe-i tevhidin bürhan azamına şöyle işaret ederiz ki, başka bir sözde izah ve ispat edildiği gibi, Zemin yüzünün sahrasında çadırları kurulmuş gayet muhteşem zihayattar ordusunu görüyoruz. Evet, Hayy-i Kayyum'un hadsiz ordularından her bahar mevsiminde yeni silah altına alınmış gayipten gelen taze bir ordu meydana çıkmış görüyoruz. Şu orduya bakıyoruz ki nebatat taifelerinden 200 binden ziyade ve hayvanat milletlerinden yine 100 binden fazla çeşit çeşit muhtelif kavimler görüyoruz. Her bir milletin, her bir taifenin elbisesi ayrı, erzakı ayrı, talimatı ayrı, terhisatı ayrı, silahları ayrı, müddet-i askeriyeleri ayrı olduğu halde bir kumandan-ı azam hadsiz kudret ve hikmetiyle ve nihayetsiz ilim ve iradesiyle, bitmez rahmetiyle, tükenmez hazinesiyle, hiçbirini unutmayarak, şaşırmayarak, karıştırmayarak, geciktirmeyerek ayrı ayrı bütün o 300 binden ziyade milletleri ve taifeleri kemal-i intizam ile, tamam ve mizan ile vakti vaktine ayrı ayrı erzaklarını, ayrı ayrı elbiselerini, ayrı ayrı silahlarını vererek, ayrı ayrı talimat yaptırarak, ayrı ayrı terhisat ettiğini gözü bulunan bil müşahede görür ve kalbi bulunan bi aynel yakin tasdik eder. İşte hiç mümkün müdür ki şu ihya ve idareye ve şu terbiye ve iaşeye o orduyu bütün şuunatıyla ihata eden bir ilmi muhitin ve o orduyu bütün levazımatıyla idare eden bir kudret-i mutlakanın sahibinden başkası karışabilsin, müdahale edebilsin, onda hissesi olsun yüz binler defa haşa. Malumdur ki bir taburda 10 millet bulunsa ayrı ayrı teçhiz etmesi 10 tabur kadar güç olduğundan aciz insanlar ister istemez bir tarzda teçhize mecbur olmuşlar. Halbuki Hayy-i Kayyum şu muhteşem ordusu içinde 300 binden ziyade milletlere ayrı ayrı teçhizat-ı hayatiyeyi veriyor. Hem külfetsiz, müşkülatsız, kolay bir tarzda, hafif bir şekilde gayet hakimane ve intizamperverane veriyor. Ve koca orduya bir tek lisan ile huvellezî yuhyi dedirtip kainat mescidinde o cemaat-i uzmaya Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'huzuhu sinetun ve la nevm ila ahir okuturuyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.